Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Çok heyecanlıyız, öyle değil mi? Bugün beşinci gün. dört gün boyunca okul alışverişlerimizi sizlere göndermeye devam etmiştik. Bugün de yenisi ekleniyor arkadaşlar. Bugün daha önce, evet geçmiş yıllarda daha önce hiç uğramadığımız bir yerdeyiz. CarrefourSA'dayız arkadaşlar. CarrefourSA'dan neler alacaksam yine akşam hep birlikte bunları paylaşıyor olacağız arkadaşlar. Her akşam saat yedide bir çekiliş yapıyoruz. Ve yapmış olduğumuz kırtasiye alışverişlerini bir arkadaşımıza gönderiyoruz arkadaşlar. Umarım bu hoşunuza gitmiştir ve bir ayrıntı daha hemen. Videodan kazanmış olduğumuz gelirin hepsini de ihtiyaç sahibi arkadaşlarımıza minik minik hediyeler olarak gönderiyoruz. Okul alışverişlerini yapsınlar diye canlarım, canım arkadaşlarım. Şimdi pandemi dedik, online eğitim dedik, maske dedik arkadaşlar. Çok sıkılmadık mı artık bunlardan? Evet, okula giderken mutlaka maskemizi takıyor ve yanımıza dezenfektanımızı bulunduruyoruz. Evet ama bunun yanında artık yanımızda bulundurmamız gereken başka şeyler de var. İki yıldır hiçbir şey alamadık arkadaşlar, değil mi? Böyle doya doya alışveriş yapamadık. Renkli spiralli defterler, kitaplar, okuma kitapları, eğlenceli içerikli olan boya kalemleri, çantalar, silgiler, kalem tıraşlar derken hatıra defterleri. Arkadaşlar anı defterleri, bunların hepsi çok iyi.
Hadi gidelim Gül abla, çok konuştun yine ya. Ya tak şunu, gidelim gidelim, çok konuştun.
Rengarenk kalem, kalem. Geçin.
Bağırarak hepimiz söylüyoruz. Çok konuşuyorsun Gül abla.
Pastel kalem. Pastel kalem mi?
Gidiyoruz biz. CarrefourSA. Evet Gül abla.
Çok rüzgar var. Hemen arabamı alıyorum. Bunu almayacağım. Şunu alacağım. Ve hemen iki.
Bir dakika, önde bir şey yazıyor. Önde bir şey yazıyor. Ee, yanlış e-ticaret toplama aracı diyor. Al bunu.
Artık tecrübeliyiz bu secim. Bugün kaçıncı günümüz?
Evet.
Ay buraya bebek oturmuştur ama neyse.
Evet, hayır, onu oraya koyalım, düşer.
Bir bebek kokusu. Şöyle koysam.
Düşer Gül abla.
Evet. Anahtarımı da koysam.
Yakaladım seni Gül abla, ne yapıyorsun? Abur cubur mu alıyorsun?
Ay ama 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 okula giderken hiçbir şey yemeyecek miyim?
Obur cubur mu alıyorsun?
Ama hayır.
Bak obur dedirttin bana.
Hayır.
Obur cubur mu alıyorsun? Hayır Gül abla, bırakıyorsun onu çabuk gene. Geri geri git, git geri geri. Buluruz elbet okul alışverişini. Al bakalım şunu. Aa, bir baktım arkadaşlar abur cubur alıyor. Benden gizli.
Burada bak hem cetvel olarak kullanabilirim. Bak cetvel. Eskiden bunları cetvel. Evet evet işte bak cetvel.
Evet.
Cetvelimi aldım arkadaşlar. Bu da olacak içine.
Hayır, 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 hayır.
Hayır bu da olacak. Cet cetvel olarak bunu alacağım.
Çikolata.
Cetvel olarak bunu alacağım. Evet cetvelimizi aldık arkadaşlar. İlk okul alışverişine ait. Evet cetvelimi aldım.
Bu kabul edilemez bir davranış.
Evet, hadi gidelim bulalım. Ve buralarda işimiz yok. Lazım olur mu okulda?
Gül abla, okul alışverişine gider misin? Kırtasiye malzemeleri istiyorum. Hadi Gül abla, seninle karşılaşalım şurada. Ee,
Bulacağız. Aa çok güzel.
Gül abla çamaşır makinesi hem de yirmi bir lira.
Çok güzel. Evet.
yirmi bir liraya çamaşır makinesi alıyoruz Gül abla.
Okulda çamaşırlarınızı böyle mendillerinizi. Aa bak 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 bunu atıp hemen yıkayıp düğmesine basıp açıp hemen böyle dezenfekte edip ikinci derse böyle başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Gül abla atma, Gül abla atma, neden atma?
Bu köşede varmış ama bu da yanında tablet.
Başla Gül abla, başla, tamam mı? <laughs> Başla. Maskeni yıkayıp başla Gül abla. Ben gidiyorum. Çünkü okul malzemeleri buldum çünkü. Koşarak oraya gidiyorum.
İşte darararam dara.
Evet. Hepsi burada rengarenk. Carrefour'dan ilk kez alacağız arkadaşlar. Evet, her yıl okul alışverişi yapıyoruz. Doya doya yapıyoruz ama bir dakika sıra.
İstiyorum, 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 istiyorum.
Ay, hepsini almak istiyorum.
Gül abla
Bayıldım. Bunlar alır mı Gül abla sizce? Alır.
alır, alır, alır.
Ne renk alır?
Mavi, mavi, mavi.
Mavi almaz. Hani erkek arkadaşımıza mı gidecek, kız arkadaşımıza gidecek bilmiyoruz.
Pembe, pembe.
Pembesi de çok güzelmiş.
O zaman, o zaman sarı, sarı.
O yüzden sarı ya da beyaz.
Sarı diyorum ya, sarı çok güzel.
Ben de sarı diyorum, evet. Daha önce hiç görmediğim bir şey.
Evet, biraz hemen fiyat bakıyoruz. Bunun fiyatı
otuz dokuz T L.
otuz dokuz doksan dokuz Gül abla, kırk diyoruz ona biz.
Aa, tamam.
Bak.
Cetvelimiz hazır. Bir de tamam, kalem kutumuz da hazır.
Kalem kutumuz.
Tamam. Aa, kalem tıraş.
Tamam. Ya kalem tıraş. Gül abla daha kalemin yok orada. Bir kalem alabilir miyiz? Dur bir, bir sakinleş.
Tamam.
Bir kalem alalım.
Bir kalem tıraş alalım. Hadi bir dakika. Bak bak bak. Bulmuşken alacaksın bu sefer.
Tamam.
Aklında kalacağına, aklında kalacağına sepetinde kalsın.
Gül abla orada duruyor zaten. Ama orada duruyor zaten. Şimdi.
Şöyle sıradan başlayalım. Abaküse ihtiyacımız yok.
Yok.
Belki vardır.
Yok.
Yok mudur? Tamam.
Peki şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sarıyla en iyi ne gider?
Apple. Bak Apple. Apple gider.
Bak bence yeşil bu kalemin. Ah, ah, bu kalemin de turuncusu varmış. Bunu alıyoruz.
Hayır tabii turuncu ne yapayım ben? Sarı, sarı.
Ama sarı çok uyumlu.
Hayır, hayır, hayır.
O zaman yeşil.
Bir karışma işime bak bak. Sarıyla en iyi sarı gider Buse.
Ama ama rengarenk Gül abla.
Rengarenk kurşun kalem. Hayır, uçlu kalem istemiyoruz. Anne ne derse olur Buse'cim. Lütfen.
Tamam Gül abla.
Tamam. Sarı e, kalem bitirdik. E, başka?
Kalemle kalem bir tanecik kalem aldık değil mi?
Şimdi boyalara geçelim.
Boyalara geçelim.
Bu nedir Buse'cim?
Bunlar fosforlu kalem.
Çok ihtiyacımız olan bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Aslında ihtiyacımız olan bir şey.
Başlık kalemi istersen.
Başlık kalemi daha uygun, evet. Daha uygun derken daha uygun yani. Daha bizim için uygun.
Aslında buna da başlık yazılabilir ya.
<laughs> Yazılmaz yazılmaz.
Bence yazılır ya.
Fiyat görünce Gül abladaki ani kalp düşüşü.
Bence yazılır.
<laughs> Gül ablanın tansiyonu bir anda düştü.
<laughs> Tamam neyse, arkadaşlarıma canım feda.
Şok şok şok. Evet almadın Gül abla. Böyle diyerek almayıp <laughs> Böyle dedim ve almadan gitti.
Ya olayı böyle oldu diye. Tamam.
Nasıl kandırdın bizi?
Tamam. Bak bak bak. Aa, bu daha güzel sanki. Pilot kalemmiş bu. Adı, adı Bitcoin.
Hem de yarı fiyatı. Şok şok şok.
Evet.
Oh.
Wow. Bak kaç tane. Sen ne zannettin? Bak bu kadar zannettin değil mi? Bak.
Yok Gül abla, görüyorum bu kadar olduğunu.
Ha, görüyor muydun? Ha.
Üzerinde de yazıyor ayrıca yani.
Şimdi bakın en sevdiğim en fosforlu rengi alayım ben. Şöyle bir uç göstereceğim de size arkadaşlar. Ucun iğneline bakın.
Hadi.
Yani eğer aşı olmamız <laughs> gerekiyorsa bakar mısın?
Evet.
İncecik ya. İnce, ben sevmiyorum böyle cumhuriyet sinek bacağı gibi.
Çok güzel. Gül abla ama başlık yazacağız bununla.
Hayır. Sinek bacağı gibi. Ha, bu elimde kaldı galiba, bunu almak zorundayım.
Evet onu almak zorundasın Gül abla. Al onu. Kurtul hadi kurtul.
Ama şimdi aklım kaldı. Bunu, aa, bunu deneyemiyormuş.
Kur deneyemezsin evet.
Ha, bu bildiğimiz. Aa, ben bunu tükenmez zannediyorum.
Aynısı.
Aynısı ama bence bu da bak pensen iyidir bu seçim.
Aynısı.
Ben bak fiyatı bile yazmıyor bak.
<laughs> Bedava.
İsterse yüz lira olsun, ben bunu da almak istiyorum.
Hayır Gül abla almıyorsun. Evet şimdi boya kalemine geçebiliriz. Boya kalemi alalım.
Ee, tahta kalemi.
Tatlı kalemine gerek yok. Öğretmen imzası onu. Boya kalemi Gül abla.
Ee, yani boya kaleminiz vardır arkadaşlar ya bence.
Gül abla yok. Gül abla kırtasiye alışverişi yapıyoruz ya.
Ben bence vardır ya.
Gül abla bunu istiyoruz.
Bik alalım. Bik. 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 Bik.
Bu Gül abla.
Bik. Hem de jumbo. Bak. Boya konusunda arkadaşlar, çünkü biraz önceki e, yapmış olduğum konuşmayı siz dikkate almayın. Çünkü boyalara ben de dayanamam.
Wow. Evet ben de.
İsterseniz size hepsini bile alabilirim.
Bir kayabilir misin kenara?
Bakın şunun jumbo oluşu, şu kocaman oluşu.
Bir kenara kayabilir misin? Bir kenara kayabilir misin? Dur dur dur. Bir, bir şöyle bakalım.
Jumbo. Ay bunlarla ben ne boyamalar yaparım, ne boyamalar
Biz şöyle bakalım, bakalım, bakalım.
Gül abla vazgeçtik.
Yaparım.
Biz bunu istiyoruz.
Neler yaparım. Heh, ver bakayım. Ver çocuğum, bu neymiş? Aha.
Gül abla bunu istiyoruz.
yirmi dört olduğu için mi?
Yok Gül abla. on mesela e, bir dakika. Elindeki nerede alalım?
on iki, on iki.
Bak on ikilisi yirmi bir lira. Bunun yirmi dörtlüsü otuz altı lira. Gayet iyi ve markası da iyi bence.
Heh. Bak on ikilisi otuz sekiz lira. Ben gitmişim paraya kıymışım.
Ama kalın o. Biz kalın alalım. Küçük yerleri boyayamam.
Ama, ama olur mu? Arkadaşım minnacık elleriyle tombul tombul bunu kalemle tutması daha e, nasıl?
Şuna bak. Bak bak bak. Bak bak. Oo, şunun güzel. O kadar güzel renkler var ki bakar mısın? Pembesinin rengin tonuna bak.
Aa, evet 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 tamam.
Bunu istiyorum.
Bu sefer Buse'yi dinleyeceğim arkadaşlar.
İstiyorum.
Evet, bu sefer Buse'yi dinliyorum ve hemen bunu yerine kaldırıyorum.
İstiyorum Gül abla.
Ya şuraya baksana, ismini de yazacak arkadaşım ya.
Bunda da vardır.
İsmini yazacak.
Yok bak var. Ad soyad var.
Varmış tamam. Arkadaşlar acaba hangi arkadaşın ismini yazacak mı? Çok merak ediyorum.
Tamam şimdi kuru boyayı bitirdik. Sırada pastel boya var. Pastel boya ne önemli?
Olmasa olmaz mı?
Gül abla şunu istiyorum.
Pasta böyle elleri kolları.
Gül abla bunu istiyorum. Gül abla. Bunu istiyorum Gül abla. İstiyorum Gül abla. Aç aç Gül abla aç. Aa, çok güzel. Şimdi keçeli boya geçelim.
Tamam.
Keçeli boyada bunu istiyorum Gül abla.
Azını alalım. Azını, azını, azını. Azını alsak bu.
Gül abla keçeli kalem. Lütfen Gül abla. Ay Gül abla bir dakika bu da varmış.
Ah tamam, olur olur olur. Süper olur, tamam. Seç birisini.
Bu.
Arkadaşlarım şu anda bu seçim senin için çok iyi şeyler söylemiyorlar.
Gül abla yirmi dörtlü, yirmili ama bu daha pahalı çünkü daha güzel.
Neden pahalı olsun bu? Aa, bak bunun şeyi bile yok.
Evet, iki katı, iki katı fiyatı Gül abla.
Hayır hayır öyle bir şey yoktu.
Evet öyledir.
Arkadaşlar ben buna bir hakaret sayarım. Ağzı yüzü açılmış bir şekilde mi aldım? Olmaz. Bunu biz güzelce yerine bırakalım.
Jumbo.
Şöyle biz açmadık bunu. Hı.
Tamam, o zaman onu bıraktıysan bunu almak zorundasın. Bunu da istiyoruz Gül abla.
Buse keçeli kalem arkası da iz çıkartıyor. Buse yazıyorsun alttan çıkıyor Buse.
Canım, canım Gül ablam, canım Gül ablam. İstiyoruz ikisini.
Yazıyorsun alttan çıkıyor. Hayır, bir tane seç birisini.
Tamam, şimdi sulu boya, şimdi sulu boya.
Seç birisini. Birisini seç.
O zaman küçüğünü al. Jumbo'yu istiyoruz, Jumbo'yu kesin alıyoruz. Gül abla.
Hayır, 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 hayır. Bu ikisine. Şunu biraz önce ne diyordun?
Ama farklı farklı boyama yerlerine boyanıyor ya.
İnce uçla. Keçeli kalem işini bitirdik. Tamam, bunu aldık bitti.
Tamam, bunu aldık.
Tamam.
Ay süper, yaşasın. Sulu boya şunu istiyorum Gül abla. Dur. Şunu istiyorum.
Bence su boya hiç girmeyelim o yüzden.
Bunu istiyorum.
Su boya mevzusuna hiç girmeyelim.
Ah, sulu boya.
Çünkü bunun tası yok, çanağı yok, fırçası.
Bunu istiyorum. Çok güzel. Sulu boya istiyorum Gül abla.
Buse'cim.
Alırız alırız. Bir kenardan şey alırız biz ona. Ayrı sulu boya kapları satılıyor Gül abla. Bilmiyorsan bil yani, alıyoruz.
Aa, Kral Şakir'le. Aa, çok güzelmiş.
Gül abla şimdi bir tane şunu istiyorum.
Aa, çok beğendim. Bunu çok beğendim.
Bakar mısın?
Aa, aa bunu çok beğendim.
Fiyatına da bak da. Fiyat... Tamam. Çok güzel. Al.
Kral Şakir.
Fiyatına bakabilir miyiz?
Bunu aldım ben. Tamam mı?
Gül abla.
Bilgisi çok güzel kalem tıraşı. Aa, bunu için, aa, bu böyle tek başına setmiş. Ama ben kalem tıraş almıştım. Neyse bunu bırakıyorum.
Gül abla.
Kalem tıraş.
Bak şundan istiyorum. İki tane orijinal pirit. Bir tane silver gümüş pirit. Bundan istiyorum.
Küçüğünü alsam.
Hayır. Büyüğünü istiyorum.
Küçüğünü alsam.
Büyüğünü istiyorum Gül abla.
Bak kalem kutuma sığmaz. Böyle ne kadar ağır bu seç.
O zaman bundan iki tane istiyorum.
Hayır. Bak orta boyunu buldum sana. Bak, bak orta boyunu buldum.
<gasps> Yaşasın.
Tamam bunu aldık bitti.
<gasps> Gold. İstiyorum, istiyorum, istiyorum. istiyorum. Bir dakika, altta var mı bakalım? Var. Var. Orta boyunda altın var.
Evet. Aldık gitti.
Vay vay vay.
Aldık gitti. Tamam.
Gül abla senin, senin şeyin var biliyor musun?
Buna hiç sesim çıktı mı? Çıkmadı.
Araban var. Arkanda. Koyabilirsin yani elindekileri.
Ay evet. Zımba alırım.
Küçük alalım bir Gül abla.
Ben sarı, sarı bulmam lazım.
Yok. Yok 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 yok.
Yoksa maalesef üzgünüm ki almıyorum.
O zaman pergeli alalım. Pergeli alalım.
Pergel ama zarar vermez.
Sarı.
Mesela birinci sınıf, ikinci sınıf yok.
Hiç zarar vermez. Vermez.
Pergel almıyoruz.
Tamam.
Bant alıyoruz. Sarı.
Bakayım şöyle bir e, sarı yok.
Sarı, sarı, sarı.
Sarı yoksa kırmızı. Ne dersin kırmızı?
Aa.
Evet. Aa, gri de varmış.
Yok, gri yapalım Gül abla ya.
Beyaz varmış, beyaz varmış, beyaz varmış. Evet ya, çok güzel. Evet, harika bir uyum oldu bakın.
Katı uhuların yanında bir de sıvı uhu da almalıyız. Sıvı uhu alalım ve sarı renkte.
Hayır.
Ama Gül abla kağıt yapıştırıcısı diyor. Lütfen.
Lazım mı arkadaş? İhtiyacımız var mı?
Lazım. Gül abla makas da almadım. Bak burada makaslar varmış.
Sarı, sarı.
Kırmızı. Sarı var mı? Bakıyorum sarı yok. Yeşil var. <gasps> Kırmızı defter.
Defter. Nerede?
Bak bu not defteri.
Bu nedir ya? Bu ne minnacık? Bu şimdi dalga mı geçiyorsun bizimle sen?
Hayır.
Bu minnacık.
Bak, bak, bak yazacağız.
Aa.
Aç aç burayı. İlk sayfasını aç. Buraya yazacaksın. Gül öğretmen. Sayfa on sekizde yirmi beş arası ödev verdi yazacaksın Gül abla. Bir kere resim defteri almamız gerekiyor.
Aldım da sevdim. Sevdiğimi aldım. Al, aldığımı severim.
Sarı.
Sevdiğimi de alırım bu.
Sarı.
Sarı aa, buldum. Tamam, ama şu masa takımını alıyordum.
Resim defteri. Oo.
Gel buraya.
Gül abla, Gül abla o, kafana düşecek diye korkuyorum Gül abla.
Masa takımı olmadan olmaz. Aa, ay ama bayağı ağırmış bir de.
Gül abla, Gül abla sakin ol lütfen. Tamam, yerine koyar mısın?
Vay canına.
Gül abla ana sınıfı için bir masa seti. Montessori diyor. Montessori ana sınıfındaki çocukları yetiştirmek için.
Montessori. Ama kız kocaman baksana.
Ama işte Gül abla hayır.
Çok kocaman. Ölçüsüne bakalım.
Yazmıyor Gül abla.
Ölçüsüne ne?
Kurulumu yazıyor sadece. Gül abla Montessori diyor. Koy hadi yerine. Bakar mısın şunun güzelliğine?
Ay çok beğendim dondurmalar.
<gasps> Emoji de var.
Wow, emojili de olsun. Yeter. Yeter Buse.
Kral Şakir, Kral Şakir, Kral Şakir.
Abartma Buse, yeter Buse. Kral Şakir'li şeyimi bıraktığım için bunu almıyorum. Konsepti bozmuyoruz.
Alma o zaman, bırak, bırak Gül abla, bırak.
Bozmuyoruz konseptimizi. Evet, alanlar bilenler.
E, bak burada burada fon kartonu diyor.
Yok, ben önce şuradan bir Eva'mı alayım da Buse.
Al.
Çünkü Eva'dan çok popit bile yapılıyor Buse'cim. Eva'dan popit. Hatta bunlar yapıştırmalı.
Yapıştırmalı hem de. Evet.
Kendinden yapışkan. Yani popitlerimi daha kolay yapabileceğim.
Evet.
Yaşasın.
Bunları da aldık. Tamam Gül abla defterlere bakalım biraz. Hiç defter almadık.
Defterlere geçelim. Defteri.
Ya şu defterin güzelliğine bakar mısın?
Spiralli. Spiralli bir defter. Ne renk olsun?
Spraysiz alalım ya. Şuna bak.
Hayır, ben bir tane mor alırım. Spiralli morum olsun Buse'cim.
Al tamam, mor al bir tane.
Şimdi sen ne diyordun? Karpuz. Ay arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel desenler var.
Buse dur derdim.
Durdum durdum dur.
<laughs> Çok büyük. Yaz bitiyor yahu. Yaz bitiyor. Daha ne olsun? Hiçbir şey anlamadım ben bu yazdan. O yüzden yazı her daim kışın da hatırlamak adına böyle bir defter ben alırım.
Karpuzlu. Tamam bana şurada karpuzu göster.
Alma desen de alırım Buse. Karpuz mu? İşte karpuz.
Çilek.
E, karpuz.
Tamam.
Karpuz işte karpuz.
Kelek karpuz galiba.
Aa, ben bunu açarım. Defterimin içini bak. Şunun içini böyle kırmızıya boyarım. Ya olur mu?
Wow, güzel bir güzel bir etkinlik.
Olur yani.
Gül abla şunun güzelliği.
Çok tatlı ama onu almayacağım.
Gül abla baykuş.
Yeter bu kadar. Bir dakika, neydi bu? Kareli.
Küçük baykuş diyor.
Yalnız her şeyimiz kareli oldu. Bu tamam, bu sevgili.
Küçük baykuş diyor.
Hayır, bu kadar yeter.
Tamam Gül ablam.
Tamam.
O zaman seni arkaya döndüreceğiz. Çünkü başka bir şey var orada. Gel.
İki.
Gel seni bir yere götüreceğiz Gül abla gel. Gel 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 gel.
Bu kadar eşya aldıktan sonra ben bu eşyaları neyin içine koyacağım?
Çanta.
Neyin içine koyacağım?
Çanta.
Neyin içine koyacağım?
Ama erkek arkadaşımızda da çıkabilir.
Neyin içine? Neyin içine koyacağım?
Öyle düşünerek almamız lazım.
O yüzden renk.
Şu siyah beyaz çok güzel.
Sana göre güzel. Bana göre güzel değil.
Şu siyah mesela. Şu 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 şu.
Ben mesela şunu beğendim.
Şu.
Bakar mısın? Of.
Gül abla o da çok erkeksi.
Çok asil.
Şu çok güzel ama mesela.
O zaman buna ne dersin?
Hayır o da kız, kızsı.
Hem erkek kız mı?
Kızsı. Şu çok güzel elindeki.
Bence bir erkek olsaydı, şu anda bir dakika erkek olmaya çalışıyorum. Erkek gibi düşünüyorum. Tam erkek gibi geliyorum sana.
Bak olmadı, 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 olmadı.
Hiç yadırgamadım. Hiç yadırgamadım.
Şu çok güzel.
Abi sen ne seçiyorsun?
Şu ortadaki çok güzel.
Bak bana abi dedirttirdin ya Buse.
<laughs>
Buse şimdi bu, bu ne ya? Siyah ha.
Çok güzel. Siyah değil.
Ha.
Çok güzel Gül abla. Seçtik, tamam tamam alıyoruz.
Şöyle.
Bir an önce eve gidip tek tek hepsine bakmak istiyorum. Gül abla hadi çantamı doldurmak istiyorum.
Peki teneffüslerde ne yapacağız böyle zeka oyunları?
Şundan oynayabilirim Gül abla.
Evet bunu çok seviyorum.
Şundan oynayabilirim.
Bu balık oyununa bayılırım.
Hayır o güzel. O, o cama yapıyor, o cama yapışıyor falan, öğretmenimiz kızabilir. Şu çok güzel. Şu çok güzel bir oyun. Ben bunu çok severdim çocukken.
O da çok ses çıkartıyor. Bız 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 çok ses çıkartmıyor mu?
Tamam mı? Derste mi oynayacağım ya? Teneffüste oynayacağım zaten.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki ben bunu şimdi bir şey söyleyeceğim.
O zaman, o zaman bu.
Dur dur.
Aa bu çok güzel bir oyun.
Tamam. Hem onu hem bunu alalım mı?
Lütfen. Hayır bir tanesini Gül abla. Arkadaşlarımıza hem oynarız hem hediye, hediye ederiz.
İkisini de alacağım. İkisini de alacağım. İkisini de alacağım.
Gül abla gel yanıma. Gel yanıma Gül abla. Gel yanıma. Gel yanıma Gül abla. Eve gidiyoruz.
İşte geldim Carrefour'sa. Harca harca. Neydi ya?
Aa öyle bir şey yok.
Neydi ya Carrefour?
Yok biz kendi jingle'ımızı kendimiz üretelim.
Ne var? Ne lazımsa Carrefour'sa, Carrefour'sa ne lazımsa derken evet her şey lazım arkadaşlar zaten.
Aa!
Tutarından da anladık öyle değil mi? Altınımız, gümüşümüz.
Arkadaşlar.
Evet, hemen şöyle hepsini çıkartıp
Gerçekten altınımız gümüşümüz arkadaşlar o kadar çok tuttu ki.
her şeyi şöyle çıkalım. Çıkarım, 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 çıkarım ve dizelim ya oyun hamurlarım. Aa, iki tane oyun hamurlarım.
İki tane oyun hamuru aldım farklı renklerde.
Arkadaşlar alışverişe kesinlikle tok gidin.
Evet.
Aç giderseniz her şey alasınız geliyor.
Altın uhular, silver uhular, kalem kutular.
Tamam.
Orada bir pastel boya görüyorum.
Boya.
Evet. Orada bir devasa keçeli kalem görüyorum.
E, burada.
Evet, koyalım. Orada devasa bir sulu boya görüyorum.
Yapıştırıcı.
Evet.
Altın gümüş pırlanta ne istersin hayatta.
Sulu boya.
Fon kartonu yine eğlenceliklerin tarafına. Resim.
Gül abla o kadar çok almışsın ki döküyorsun. Döke saça ilerliyorsun ya.
E, bunlar defterlerin olduğu bölüme. Aa, olmazsa olmazımız bir maskemiz.
Maskemiz. Evet, iki tane dosya. O orada yarım metre çikolata var. O kadar çok alışveriş yaptık ki hepsi birbirine karıştı.
Niye çok defterim?
Sulu boyayı koymadın.
Buradan çok az defter almışım. Çok az defter almışım.
Sulu boya.
Sulu boya boyalar tarafına, yani resim defterinin olduğu bölüme arkadaşlarım, canım arkadaşlarım ve enerji lazım değil mi bana?
Evet. Ve
Cetvelimle beraber çikolatalarımdan asla tadına bakmayacağım tabii sizler yine arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Evet, hepsini şöyle toplayıp tekrar paketleyeceğim ve kırmızı makasım ya. Bu seçim ve canım arkadaşlarım Carrefour için okul alışverişi. Back to School iki bin yirmi. Ay uzatma biraz dediğiniz yer gibiyim. Rengimiz kırmızı.
kırmızı ve sarı. Ben bakın şöyle sarı da çok görüyorum Gül abla.
En sevdiğiniz renkte kalbinizi aşağıya bırakmanızı rica ediyorum ve hemen hoşçakalın diliyorum.
Arkadaşlar çekiliş ne hoşçakalın. Arkadaşlar çekilişe katılmak için bolca yorum yapın ve kanalımıza abone olun. Bu iki şartı sağlarsanız çekiliş size çıkabilir.
Ve başından sonuna kadar videolarımızı atlatmadan izleyin arkadaşlarım. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın.
Hoşçakalın.